Kanalıma hoş geldiniz. Yeni yılın bu ilk günlerinde sizinle nefis bir lezzet paylaşmaya geldim. Tarifimiz doğu yörelerinden Siirt'ten bir lezzet, perde pilavı. Perde pilavını biz çok severiz. Ben sizinle de paylaşmak istedim. Klasik iç pilav yerine biraz farklılaştırdığım bir lezzet. Dilerseniz klasik, dilerseniz de benim gibi yapabilirsiniz. Hemen yapımına başlayalım. Keyifli seyirler diliyorum. 4 adet baget but pişirdim. Tereyağı ve margarin kullanacağız. Tuzumuz, karabiberimiz. 1,5 ölçü pirincimiz var. Zeytinyağı kullanacağız. Tavuk suyumuz var. Badem kullanacağız. Bademi geceden ıslattım. Sabaha kabukları rahat soyulsun diye. Kabukları soyulmuş halde çiğ bademim var. Kuş üzümü yerine kayısı kullanacağım. Dolmalık fıstık yerine kavrulmuş fındık kullanacağım. Biraz maydanoz ve dereotu kullanacağım. Yumurtam var 2 tane hamuru için. Kullanacağımız baharatlar kırmızı toz biber, karabiber, yenibahar, biraz safran kullanacağım. Hamuru için de unumuz, 2 tane yumurtamız
ve 3 kaşık yoğurdumuz var.
Öncelikle yapmamız gereken bir çay kaşığı safranı sıcak suya koyarak renk vermesini sağlayacağız. Şöyle yarım çay bardağından biraz az kaynar suyun içine şöyle yarım çay kaşığı kadar safran atıyorum ve karıştırıyorum. Biz diğer hazırlıklarımızı yapana kadar suya rengini ve tadını verecek. Hemen kenara alıyorum. İkinci ön hazırlığımız kullanacağımız tencereyi güzelce yağlamak. Şöyle bolca yağlayacağız. Yağlamak denmez bunu, artık sıvıyoruz, yağlan sıvıyoruz. Yapışmaması, kolay çıkması için ve ayrıca lezzeti için tabii ki. Şimdi bademlerimizle güzelce tabanına şekil yapıyoruz. Kabımızı hazırladık şu şekilde. Ve hemen bunu dolaba koyacağım. İşlem bitene kadar dolapta kalsın. Donsun ki bademler de kaymasın. Yağı dolapta donduruyoruz. İkinci ön hazırlığımız tavuklarımızı dikmek.
Derilerini, kemiklerini ayırarak sadece et kısımlarını alıyorum. Tavuklarımız da hazır. Kayısılarımı biraz küçülteceğim. Kayısının pilava verdiği lezzet gerçekten çok güzel. Kuş üzümünden çok daha fazla seviyorum ben. O yüzden kuş üzümünün yerine kayısı kullanıyorum. Hem de suya verdiği rengi harika. Kayısılarımız da hazır. Tavaya biraz sıvı yağ alıyorum. Haşlanmış etlerimi biraz yağla buluşturup kızarmasını sağlayacağım. Didiklediğim tavuk etlerini biraz kızartalım. Şöyle bir parça da tereyağı ekliyorum. Bakın hafif renk değiştirmeye başladı. Bu kadar yeterlidir. Az bir şey de kekik ekliyorum. Tavuğumuz pilav için hazır. Ocağımın altını yeniden açtım. Şimdi zeytinyağı ekliyorum. Yarım çay bardağı zeytinyağı ekledim. Zeytinyağım kızmaya başladı. Bademlerimi ekliyorum hemen. Badem kavuracağım. Tencereye dizdiğimiz bademleri kavurmadan çiğ olarak koydum. Fırında zaten pişeceği için daha önceden kavrulmuş olsaydı fırında yanar, acı bir tat verirdi. Onlar fırında kızaracaklar. Biz pilavın içine kullanacağımız bademi kavuralım. Bademlerim pembeleşti artık. Güzelce kızarmaya yüz tuttu. Şimdi fındıklarımı ilave ediyorum. Fındıklarımı ikiye bölmüştüm. Bunlar kavrulmuş olduğu için sadece bir iki tur dönse yetecek. Ve hemen pirincimi ekliyorum. 1,5 ölçü pirinç kullandım. Bardak ölçüm normal klasik 200 mililitrelik bir su bardağı. Kavrulurken biraz tereyağı ekliyorum. Bir yemek kaşığı diyebiliriz. Bir çay kaşığı kadar karabiber ekliyorum. Bir çay kaşığı kırmızı toz biber ekliyorum.
Yenibahar ve tarçın ekliyorum.
Yine aynı bardak ölçüsüyle 3 bardak su ekleyeceğim. Yarısını tavuk suyu, yarısını da normal su ekleyeceğim. Bu birinci bardak tavuk suyu.
Yarım bardak daha ekledim. 1,5 bardak da normal su ekleyeceğim. Safranlı suyumuzu unutmayalım. Safranlı su ekliyorum yine. Bir parmak hemen. Kapağını kapatmadan önce kayısılarımı da ekliyorum. Kapağımı kapatıyorum. Kaynadıktan sonra en kısık haline getirerek yavaş yavaş demlenmesini ve pişmesini sağlıyoruz. Pilavımız pişerken yavaş yavaş biz de hamurumuzu hazırlayalım. 2 adet yumurta kullanacağız demiştik. Malzemelerimin hepsi oda sıcaklığında. 3 kaşık yoğurt kullanacağız. 3 yemek kaşığı. Yarım çay bardağından biraz daha az sıvı yağ ekleyeceğim. Çok az tuz ekleyeceğim. Şöyle yarım kaşık yeterli. Tuz hamuru sertleştireceği için o yüzden az kullanıyoruz tuzu. Un eklemeye başlıyoruz. Ölçü kabım yine bu bardak. 200 mililitrelik bardak. Şöyle ilk bardağı ekledim. Hamurumuz hazır. Gayet güzel, özlü bir hamurumuz oldu. Tam tamına 3 su bardağı, şu bardak ölçüsüyle 3 bardak un kullanmış olduk. Hamurumuzun üzerine örterek bir 15-20 dakika kadar dinlendiriyoruz. Hamurumuz dinlenirken biz de pilavımızı kontrol edelim. Pilavımız da olmuş. Bu aşamada yeşilliklerini ekliyorum. Az bir şey şöyle. Biraz da nane ekliyorum, kuru nane. Artık altını kapatıyorum ve demlenmeye alıyorum. Artık dinlenen hamurumuzu tahtamıza aldık. Şöyle güzelce bir toparlayalım. Üçte birini kapak yapmak üzere kestim. Şöyle hamurumuzu açmaya başlayalım.
Hamurumuzu açarken ben de size biraz perde pilavının hikayesinden bahsetmek istiyorum. Çoğunlukla Siirt yöresinde yapılıyor ama asıl ana vatanı Orta Asya, hepimiz gibi. Aslında yeni evlenen gelinin eve ilk geldiğinde kayınvalidesinin sunduğu ilk yemek olarak biliniyor. Pilavın böyle yufka arasına saklanarak yapılmasının bir anlamı varmış ben okuduğum kadarıyla. Kayınvalidenin geline verdiği bir mesaj aslında. Kızım, artık sen de bu evin bir insanısın. Her ev gibi bu evde de sıkıntılar, sırlar olabilir. Sen de artık bundan sonra bu sırların, bu sorumlulukların farkındasın. Ve bu evin sırrı hiçbir şekilde bu evin dışına çıkmayacak. Kendi ailenle bile bunu paylaşmayacaksın anlamına geliyormuş. İçindeki pirinç taneleri bolluk ve bereketi gösteriyor. Bademler erkek çocuk, dolmalık fıstıklar da kız çocuk özlemini dile getiriyormuş. İçine konulan tatlı ve tuzlular hayatın acı ve tatlı yanları olduğunu gösteriyormuş. Güzel mesajlar içeren nefis lezzetli bir pilav aslında. Kısacık böyle bir bilgi verdikten sonra hamurumuzu büyütmeye devam ediyoruz. Bu kadar yeterli. Şöyle bolca sarıyorum ve tenceremizin üzerine koyacağız. Buzdolabında soğuttuğumuz tenceremizi getirdik ve onun üzerine şöyle güzelce yayıyoruz. Kendini salması için şöyle içeriye doğru hafif ittiriyoruz. Bademlerimizi bozmadan. Yırtılırsa kenarlarından artan parçalarla yama yapabilirsiniz. Her şeyin çaresi var mutfakta. Hamurumuzu güzelce oturttuk. Tabanın şişip kabarmaması için şöyle birkaç yerde deldim. Soğuyan pilavımızı içine dolduracağız. Normalde pilav 1'e 1,5 ölçüsüyle yapılır ama tabii bu pirinçten pirince değişir. Ben bu pilavı 1'e 2 ölçüsüyle yaptım.
Kamera çekmemiş. Bir kat pilav, bir kat tavuk ekledim.
Yine bir kat. Yine bir kat tavuk. Ve bir kat daha küçük hamurumuzu alıyoruz şimdi de. Kapağımız da hazır. Üstünü de güzelce örttüm. Alttaki hamuru şöyle keserek çıkarıyorum. Daha sonra kenarlarını da üstüne doğru kapatıyoruz.
Kenarlarını da bu şekilde kıvırdık. Üzerini güzelce yine tereyağı veya margarinle yağlıyoruz. Kapağını kapatıyorum. Önceden ısıtılmış 200 derece fırında yaklaşık 1 saat kadar pişireceğiz. Siz kontrollü pişirin. Fırından fırına farklılık gösterebilir. Üzeri ve kenarları güzelce kızarıncaya kadar pişirelim.
Evet sevgili dostlar, fırından çıkarttım. Şöyle bir çıkar çıkmaz göstermek istedim. Kızarmış her tarafı. Son 10 dakikada kapağını açtım ve üzerinin kızarmasını da sağladım. Bu arada saat olarak da baktım. Tam tamına 1 saatte pişti.
İşte bir güzellik daha çıktı ortaya. Bakar mısınız güzelliğe? Bildiğiniz pasta olmuş. Kayacak diye de korkuyorum. Şimdi fotoğraflarını da çekeceğim. Sonra da tadım aşamasına geçeceğiz. Çok güzel olmuş. Acil denemelisiniz. Bir çekimin daha sonuna geldik. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Takip edip abone olursanız son yeniliklerden önce sizin haberiniz olur. Keyifli seyirler dilerim. Teşekkür ederim. Şimdi merak ve keyifle içini kesiyorum. Oo, çok güzel olmuş. Harika. Mis gibi kokuyor. Hemen tabağıma alıyorum.
Tarifi verirken 1'e 1,5 yerine 1'e 2 ölçü kullanalım. Tane tane olmak yerine içi hafif nemli kalsın dememin sebebi buydu işte. Kestiğiniz zaman net olarak çıktı. Eğer 1'e 1,5 koymuş olsaydınız pirinç biraz daha dağılacak ve tabağa alırken, servis yaparken böyle net çıkamayacaktı. Bakın ne kadar net çıktı. Hepinize sevgilerimle.